Ferrari Rusya Grand Prix'sine küçük güncellemeler getirmeyi planlıyor ancak bunların SF1000'deki temel sorunları iyileştireceğini düşünmüyor. İtalyan ekip Spa-Francorchamps, Monza ve Mugello'daki yarışlarda zorlanmış, hatta hayal kırıklığı yaşamıştı. Takım düzlüklerdeki motor gücü eksikliğinin yanı sıra aero verimliliği konusunda da sıkıntı yaşıyor ve ayar konusundaki tavizleri de lastik aşınmasını kötü şekilde etkiliyor. Ferrari'nin şu anki ana odağı kış boyunca kaybettiği motor gücünü geri kazanmayı umduğu motor gelişimini de içeren 2021 geliştirmeleri olsa da bu seneki gelişimden de tamamen vazgeçmediler. Takım patronu Mattia Binotto, Ferrari'nin gelecek yarışı olan Soçi için bazı güncellemeler planladığını açıkladı. Ancak bunların işleri tamamen tersine döndürmeyeceğini belirtti. Binotto, küçük güncellemeler olacak ancak bunlar büyük resmi değiştirmeyecek. Şu anda yarış temposuna gerideyiz ve bir şekilde lastikleri çok çabuk aşındırıyoruz. Güncellemeler bunları ele almayacak. Bizim açımızdan 2021 için projeleri gözden geçirmemiz gerek. Bunu yapmanın biraz zaman alacağını düşünüyorum dedi. Ferrari'nin bu seneki gelişimi şasi dondurma kurallarıyla zarar gördü ancak gelecek sene için hala fırsatlar olduğunu düşünüyorlar. Kurallarda gelişim jetonlarını kilit bir araç değişikliğine harcama için alan bulunmakta. Binotto da 2021 güç ünitesinin tamamen yeni olacağını söyledi. Corriere della Sera'ya konuşan Binotto sözlerine şöyle devam etti. Bir sonraki araç kuralların sınırları sebebiyle şu ankinin bir evrimi olacak. Ancak fırsatlar var. Motor tamamen yeni olacak. Birkaç aydır tezgahta çalışıyoruz ve buna güveniyoruz. Ek olarak bugünlerde Dünya Motor Sporları Konseyi tarafından özellikle aracın arka tarafında yapılan değişiklikler konusunda oylanan önemli bir aerodinamik değişiklik var. Bundan da faydalanma olasılığımız var ifadelerini kullandı. Binotto'nun bu son ifadelerinin mevcut lastiklerin 2021'de daha büyük yüke maruz kalmasını önlemek için yere basma gücünü azaltmaya amaçlayan taban kuralları ile ilgili olduğu düşünülüyor.